Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizlere herkesin çok sevdiği mercimek köftesi tarifim var. Tam kıvamında lokum gibi mercimek köftesi arıyorsanız hiç tereddüt etmeden bu tarifi mutlaka deneyiniz sevgili takipçilerim. Hemen tarifime başlayalım. 1,5 su bardağı ince bulgur, 1,5 su bardağı mercimek, 4-5 adet limon tuzu ve 1 tatlı kaşığı tuz. Mercimek köftemizi yaparken ilk önce 1,5 litre suyumuzu tenceremize alalım. Üzerine 1,5 su bardağı mercimeklerimizi ilave edelim. Mercimeklerimiz pişip kaynayana kadar devamlı karıştıralım. Hafiften mercimeklerimiz kaynamaya başladı. Biraz daha kaynamasını bekleyeceğim. Bu aşamada 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum ve 4-5 adet limon tuzumu ekliyorum. Eğer limon tuzunuz yoksa veya eklemeyi düşünmüyorsanız limon suyu miktarını mutlaka biraz daha fazla çoğaltın. Ben limon tuzu eklediğim için 1 limon suyu kullanacağım. Mercimeklerimiz suyunu çektikten sonra üzerine 1,5 su bardağı ince bulgurumuzu ilave ediyoruz. Kısırlık bulgur diye de geçiyor biliyorsunuz. Kısırlık bulgurumuzu ilave ettikten sonra hafif bir şekilde karıştırıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp kenarda 20 dakika kadar dinlendiriyoruz. Şimdi sosunu yapmaya başlayabiliriz. Bir tavada 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Üzerine 2 adet küp küp doğramış olduğum kuru soğanlarımı ilave ediyorum. Kuru soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Kuru soğanlarım pembeleşip kavrulduktan sonra salçamı ekleyeceğim. 1,5 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Salçamın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Üzerine baharatlarını ekliyorum. 1 yemek kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ilave ettim. Kimyon çok yakışıyor, tavsiye ederim. O yüzden miktarı biraz daha fazla.
Bulgurum 20 dakikalık bir sürede dinlendikten sonra üzerine salça sosumu dökeceğim. Bu aşamada salça sosun birazcık ılımasını bekleyebilirsiniz. Aksi takdirde çok sıcak olacağı için eliniz yanabilir. O yüzden ben salça sosumu biraz beklettim. Ardından eldiven yardımıyla bulgur mercimek karışımıyla birlikte salça sosumu güzelce yoğurdum. Yaklaşık 15 dakika kadar yoğurmanız yeterli olacaktır. 5 dakika yoğurduktan sonra limon suyumu ilave ediyorum. 1 adet limon suyumu ilave ettim. Şimdi tekrardan bir 5 dakika kadar daha yoğuruyorum. Son olarak nar ekşisini ilave ediyorum. Nar ekşisi de tamamen damak zevkinize göre belirleyebilirsiniz. Yaklaşık 1,5 yemek kaşığı kadar ilave ettim. Yarım demet ince ince doğradığım maydanozlarımı ilave ediyorum. Maydanozlarımı ilave ettikten sonra tekrardan 1-2 dakika kadar yoğuruyorum. Mercimek köftemize artık şekil vermeye başlayabiliriz. Yumuşacık, pürüzsüz bir kıvamda mercimek köftesi yaptık. Şimdi avucumuzun içerisine istediğiniz büyüklükte parçalar alıp sıkabilirsiniz. Mercimek köftesi hamurumuz bitene kadar elimizde sıkıp şekil veriyoruz. Misafirleriniz gelmeden önce servis etmek istiyorsanız mutlaka o anda şekil verin. Yani bir gece öncesinden yapmanız gerekiyorsa da mercimek köftenizi yapıp tencerenin kapağını kapatıp buzdolabında bekletebilirsiniz. Ertesi gün misafirler gelmeden önce şekil verebilirsiniz. Bu yöntemle hiçbir şekilde mercimek köfteleriniz kurumamış olur. Mercimek köftesi herkesin elinden farklı şekilde çıkan bir tariftir. Ama bu tarifimi deneyin, gerçekten mercimeğin dokusunu hiçbir şekilde pütürtüsünü mercimek köftesinin üzerinde görmüyorsunuz. Yumuşacık, pürüzsüz, tam kıvamında bir mercimek köftesi oluyor. Gerçekten ağızda dağılan yumuşacık lokum gibi mercimek köftesi. Denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Yepyeni birbirinden farklı yemek, tatlı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.